Köyceğiz'den iyi akşamlar. Kıssadan hisse. Bugün bütün, bütün gün aklımda böyle sürekli dolaşan bir hikayeyi size paylaşmak istiyorum. Çinli bir mahkum idama çarptırılıyor. Ve koridorlarda yüksek sesle sürekli şarkılar, türküler söylüyor. Sapıkça mutlu. Onu gören mahkumlar soruyor: "Ne yapıyorsun sen? Niye bu kadar mutlusun? Senin idamına şuradan toru toplam 10 gün kaldı. Seni mutlu eden etken nedir?" diye soruyorlar. Çinli mahkum cevabı veriyor. 10 günüm var. 10 günümü en mutlu şekilde yaşamalıyım. Buradan şunu çıkartıyoruz tabii ki, takdir edersiniz. Anı değerlendir. Gününü mutlu yaşa. Köyceğiz'den iyi akşamlar. Bu da size ders olsun.